Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Saygıdeğer Rehber Televizyonu'nun izleyicileri, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Değerli kardeşlerimiz, Aile Bağları programının e, bu haftaki konusu e, kulluk adabımız. E, Allah'a kul olmaktan mutluluk duyuyoruz. Bizi kul olarak yaratan Rabbimize hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Bizi öncelikle insan olarak yaratan, kendisine kul olarak kabul eden Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ümmet eden ve iman edenleri kardeş kılan Allah'a hamd ediyoruz. Resulüne selat ve selam ediyoruz. Değerli kardeşlerimiz, biz insanlar gerçekten de yaratılmışların en mükerremi, en şereflisiyiz. Cenab-ı Allah kendi yüce zatının muhteşemliği ve mükemmelliğinin bir örneği olarak da bizi yaratmıştır. Kendini bilen Rabbini bilir. Hakikati bize verilen değerin başka bir güzelliğidir. Bu açıdan e, öncelikle şu noktaya e, dikkati çekmek istiyorum. Yani e, insanlarımızın çoğu özgürlük adı altında birçok e, istismar kelimeleriyle aldatılmakta, kandırılmakta ve kendi hakikatinden uzaklaştırılmaktadır. E, bu nedenle bizler e, kulluğu ve kulluğun e, ne kadar güzel bir izzet ve şeref olduğunu e, bilmek zorundayız. E, çünkü bunu bilmeyenler bu izzetten ve şereften mahrum kalmakta, özgürlük adı altında daha büyük esaretlere mahkum edilmekte ve bunu anlayamayan, kavrayamayan bir zavallıya da dönmekte. Bu da ayrı bir afet. Değerli kardeşlerimiz, malumunuz bizim kul olarak yaratılışımız bizim tasarrufumuzun dışında gerçekleşmiş. Yani bir insan olarak kabul görmemiz, yaratılmamız bizim dışımızdaki bir ilahi güç tarafından gerçekleşmekte. Cinsiyetimizin belirlenmesi hakeza aynı ilahi gücün elinde.
Doğduğumuz coğrafi ortam, ülke ve içinde doğduğumuz aileyi tercih etme şansımız, avantajımız olmamış. Bu bir gerçektir yani. Böyle bir hak bize verilmemiş. Buna müdahale eden ilahi bir güç söz konusudur. Bizim fiziki yapımız, bizim aynı zamanda karakteristik özelliklerimiz, davranış şekillerimiz, yani kişiliğimiz bizim dışımızda bir güç tarafından kodlanmıştır. Ki fıtratın kodlanması, fıtrat İslam'dır, muhteşemdir. Böyle bir güç tarafından, yani bizler hakikaten bunları hazır bulduk. Bize bu nimetleri hazır sunan Allah'a hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Ben özgürüm deyip kendisini her şey zanneden zavallı unutmasın ki yaratılışı Allah'ın ayetiyle gerçekleştiği gibi ölümü de Allah'ın ayetiyle gerçekleşmektedir. Sınırsız özgürlük ayrı bir kölelik olduğunu bilmeyen zavallılar asıl özgürlüğün Allah'a kul olmak ve kendi yaratılış özelliğimizi, kendi varlığımızın hikmetini tanımada olduğunu bilmemiz büyük önem arz eder. Değerli kardeşlerimiz, insan yaratılış itibarıyla takva ve fucura eğilimlidir. Hem müttaki olmaya müsait hem de fitneye ve fesada meyilli bir şekilde yaratılmakta. İmtihan mekanı ya dünya, Cenab-ı Allah bunu da bize bildirmektedir. Bildirilen bu hususta Yüce Rabbimiz kendisini ilah olarak kabul edenler için muhteşem tedbirler de almakta ve alınan tedbirlerin içerisinde gerçekten de ne kadar şükretsek azdır ki kendi katında yaratılış fıtratımıza uygun ilahi hakikatleri göndererek insanlar içerisinde bir insanı model ve örnek seçerek her iki cihanın saadetini elde etmede ve geçici dünya hayatından sonra ebedi mutluluğa ulaşmasını sağlamakta. Allah kulları hakkında gerçekten bol ikramlarda, nimetlerde bulunmakta. Fark edene bu. Değerli kardeşlerimiz, insan yaratılışında, fıtratında, doğasında hem iyiliğe hem de kötülüğe meyil söz konusudur. Bu ciddi bir noktadır. Hem iyiliğe meyil varsa hem kötülüğe, iyiliği gönderen Yüce Rabbimizin göndermiş olduğu o hakikatlere sarılarak kendimizi kötülükten muhafaza etmemiz, Allah'a kulluğun bir şiarı, önemli bir husus. Yani Rabbimiz bir tarafta bizim fıtratımıza cimriliği yerleştirirken öte tarafta cömertliği. Aslında cimrilik dediğimiz nokta tasarruflu davranmamız için ilahi bir ikram ve cömertlik dediğimiz noktada da gerektiğinde lokmamızı Müslüman kardeşimizle paylaşma açısından hayır ve hasanatta bulunma hususunda bir e, güzellik, bir hayır, bir e, Rabbimizin e, tavsiyesi doğrultusunda kulluğun gereği sayılmakta. Adalet etmekte insan gerçekten o fıtratın nimetine sahip olduğu gibi e, zulüm de yapabilir eğer gerçekten o fıtrat eğitiminden, İslam'ın güzelliklerinden, terbiyesinden mahrum kalırsa zalim kendi nefsine ve beraberinde olduklarına da zulmedebilecek bir hale dönebilir. Bundan dolayı e, fıtratımızın gereği olan ve kul olarak yaratılmamızın da bir gereği olarak bizler e, hakikatin eğitimini almak zorundayız. Ee, özellikle değerli kardeşlerimiz, e, hakikatle buluşan insan kendini doğruya uyma noktasında e, daha bir avantajlı görmekte ve o nimete ermektedir. İnsanı yaratan Allah insanı kendi yüce zatına uygun mükemmellikte yaratmıştır. Yani Cenab-ı Allah gerçekten de o yüce zatına uygun mükemmel bir varlık olarak yaratmıştır. İnsan üzerinde araştırma yapan bilim adamları mucizevi bir varlık olduğunu ortaya koymuşlardır. Yani bir damla sudan ana rahmindeki e, bir vaziyetten sonra e, mükemmel bir varlık olarak dünyaya e, gelen e, bu varlık e, ancak Allah'ın e, gücüyle e, yaratılabilen bir varlıktır değerli kardeşlerimiz. E, bunun dışında değerli kardeşlerimiz, e, her şeyde ilahi rızaya uygunluk e, Allah'ın kulları için büyük önem arz eder. Yaşam adabımızda sahibimiz Allah, yaratan Allah, nimetleriyle, nimetlerle donatan Allah, öyleyse Allah'ın rızasını gözeterek yaşamamız önem arz etmekte. O rızaya uygun yaşamak onun gönderdiği İslam hakikatini, tevhid hakikatini öğrenmekle mümkündür.
Ee, ve ancak o şekilde istenen saadet, istenen mutluluk gerçekleşir ve Allah'a da sadık olan kullardan olunur. Evet, ilahi rızanın önünde bazı engeller vardır. Nas suresinde insi şeytan ve cinni şeytanlardan bahsedilmektedir. Tabi bu bahsedilen olumsuzluklardan da muhafaza olma noktasında bizler sorumluluk sahibiyiz. Hem gerçek yaşamda hem de sanal ortamda insanları ifsat etmekte olan gerçekten de birçok e, olumsuzluklar bulunmakta ve bunlar bizzat Allah'ın yarattığı kullar tarafından, isyan edenler tarafından desteklenmekte ve aynı zamanda yayılmakta, reklamı yapılmakta değerli kardeşlerimiz. Evet, bizler bu ifsada maruz kalmamak için mutlaka ve mutlaka özellikle aile reisleri olarak anne ve babalar, dedeler, neneler, akraba olarak da amcalar, dayılar, halalar ve teyzeler olarak mutlaka duyarlı davranmalıyız. Çünkü hepimiz aynı geminin içinde yaşamaktayız. Bir komşunun evladının bozulması diğer komşunun çocuğunun rahatsızlığına sebebiyet verebilir. Birinin hırsız olması bir başka insanın malını çalmasına, kul hakkına girmesine sebebiyet verebilir. Dolayısıyla hani böyle sorumsuzca hareket etmenin adına özgürlük deniyor ya, bu sorunlar çıktığı zaman da e, özgürlük bunun neresinde sorgulaması başlanıyor. Heva ve hevesine göre hareket eden insanlar öncelikle kendi başlarına bir problem olmakta, sonra aileleri için bir sorun oluşturmakta, sonra bulunduğu ortam nereyse aile ortamı, komşu, akraba ve bulunduğu herhangi bir ortamda gerçekten de istenmeyen bir insan olarak da dışlanabilmekte. Tabii ki bu da ayrı bir sorun olarak söz konusu olmakta. Evet, iyiliğe yönelten mutlaka öncüler, model, örnek, simalar, şahsiyetler olmalı. Cenab-ı Allah ayet-i kerimede belirttiği gibi iyiliği emredip kötülükten men etme Allah'ın bizim üzerimize vazife kıldığı, özellikle Allah'a kul olanlar üzerinde bir görevdir, bir sorumluluktur. İnsanlar hüsrandadır ama iyiliği emredip kötülükten men edenler bunun dışında sayılmıştır değerli kardeşlerimiz. Dünya hayatı boyunca hep imtihanda olduğumuzu unutmamalıyız.
İmtihan ortamında bizler gerçekten de hayırlı işler yapma çabasındayken buna engel muzır maniler çıkabilir. Ve bu muzır olan engel faktörler karşısında pes etmek yerine bunları bertaraf etmek bizim asli görevlerimizdendir. Bundan dolayı her şeyden önce Allah'ın üzerimizdeki nimetleri andığımızda akıl ilahi bir nurdur. İlahi hakikatlerle birleşirse olumsuzlukları bertaraf etmede bize büyük kolaylık sağlamakta. Kalp gerçekten de en güzel şekilde Cenab-ı Allah'ı kabullenmede müsait bir ilahi ikramdır. Nazargahı ilahidir. Eğer biz kalbimize yüce Rabbimizden daha büyük, daha yüce, daha değerli bir şeyler olduğunu bilip, söyleyip kalbe yerleştirirsek o ilahi muhabbet kalbi terk edecektir maalesef. Allah muhafaza eylesin. Ondan mahrumiyet aynı zamanda büyük bir afettir. Değerli kardeşlerimiz, evet, zihinde bitiyor bazı noktalar. Gerçekten bir olumsuzluğa yöneldiğimiz zaman, bir harama girdiğimiz zaman kendi yükümüzü ağırlaştırıyoruz. Hem kendi yükümüzü ağırlaştırıyoruz hem de beraber olduklarımızın huzurunu kaçırıyoruz. Bu noktada da mümkün mertebe bizler dikkat etmeli ve e, kötü örnek olmamalıyız. Evet, biz insanlar iyi örneklerden etkilenmekteyiz, modellerden etkilenmekteyiz. Dolayısıyla olumlu, olumsuz taklitlerden, uygulamalardan etkileniyor isek bu hususta olumsuzlukları bertaraf ederek ortamın müsbet hale gelmesi hususunda gereken tedbirleri almalı ve uygun ortamlarla irtibat kurmalı. Aynı zamanda uygun ortamlara hizmet sunmalı ve olumsuz olan ortamları da mümkün mertebe e, olumsuzluktan uzaklaştırma gayret ve çabasını göstermeliyiz. İnsan uyanık olmak durumunda gaflet yıkıcı bir etki oluşturmakta değerli kardeşlerimiz. Ve bizler iki ölçüp bir biçmemiz lazım. Aynı zamanda iki dinle bir söyle sözü özellikle inançlı insanların daha duyarlı olmalarını gerektiren bir hakikattır. Bundan dolayı inancımızda bir saatlik tefekkür bir yıllık nafile ibadete eş değer sayılmıştır. O tefekkür gerçekten de kendi içinde kalitesi farklılaşabiliyor. Yaratılış gayemiz nedir? Niçin varız?
Nasıl yaşamamız gerekiyor? Nereye gideceğiz? Ebedi mi kalıyoruz? Evet, cenazelerin kalktığı, taziyelere gittiğimiz ortamlardan ibret almayacak mıyız? Ölümlü bir dünyada Allah'ın rızasını gözettiğimiz takdirde daha büyük ikramlara ve bu ikramların en büyüğü Allah'ın rızasına nail olma güzelliğini Cenab-ı Allah bizlere ikram etmektedir. Değerli kardeşlerimiz, evet, yapıp ettiklerimiz ilahımızın verdiği irade ile gerçekleşmekte, unutmamalıyız. İrademizi yanlış kullanmamalıyız. Allah'ın bize verdiği zaman ilahi bir emanettir, akıl ilahi bir emanettir, sevgi ilahi bir emanettir, nefret ilahi bir emanettir. Nefreti nefret edilecek şeylere kullanmalıyız. İrade ilahi bir emanettir, evlat ilahi bir emanettir. Biz Allah'ın kuluyuz. O kulluktan vazgeçtiğimiz zaman bir afete döneriz. Bugün Batı, Avrupa, Amerika ve Müslüman olmayan diğer ülkelerde özgürlük hevası, hevesi uçuşmakta ama bunlar gittiği yerlere kan götürmekte, gözyaşı götürmekte. Birbirlerine de zulmetmektedir. En büyük zulüm Rablerine sırt dönmeleridir. Allah'a kulluktan vazgeçmeleridir. Bundan dolayı onlara özenenler onlarla haşr olacaktır. Onlara benzeyenler onlarla birlikte haşr olacaktır. Kim bir kavme benzerse o onlardan olur. Kim o kavimlere muhabbet beslerse, isyan eden kavimlere muhabbet beslerse ilahi muhabbetten mahrum kalır. Bundan dolayı Allah'a kul olmak bir izzettir, bir şereftir. Eğer biz Allah'a kul olursak, kulluğun mahiyetini bilirsek, helalleri, haramları öğrenirsek, doğruyu, yanlışı bilirsek, Allah'ın hakkını Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme karşı olan sorumluluğumuzu, önderimizi örnek alma boyutunda, o güzel ahlakla ahlaklanma boyutunda, evet, bize bu ilahi emaneti peygamberlerle birlikte, peygamberimizle birlikte devreden sahabelerimiz, onları öğrenirsek, o hakikati öğretirsek evlatlarımıza, değerli kardeşlerimiz, gerçekten iki cihanın saadetini elde etmiş, asıl özgürlüğü elde etmiş olacağız. Bir aile reisi olarak ailedeki sorumluluğumuzu, öncelikli görevlerimizi bilip onlarla iştigal olursak, Çocuklarımıza da kendi inançlarını öğretme, kulluk bilincini öğretirsek değerli kardeşlerimiz, işte o zaman Rabbimizin bizden razı olacağı, gerçek manada özgürlüğün kullukta olacağı ve asıl imanın tadı dediğimiz hakikati, o lezzeti almak bizim için ilahi bir ikram olarak gerçekleşecektir değerli kardeşlerimiz. Fıtratımız kulluğa müsaittir. Kulluğa müsait olan bu fıtratı bozmamalı ve bozanlara engel olmalı. Eğer bir ekran kanalı dizisi bozuyorsa orada mutlaka bir tepki vermeli, onun yerine doğrusunu koymalı. Eğer gidilen ortam bunu ifsad ediyorsa o ortama değil müsbet ortamlara gitmeliyiz. Eğer öğretilen şeyler bu fıtratı bozuyorsa fıtrat eğitiminin verileceği yerleri öncelemeliyiz ki birçok Müslüman kardeşimiz öncelikle bu hususta babalık, annelik görevini, kulluk görevini layıkıyla Rabbine karşı yerine getirmekte. Çok boyutlu düşünüldüğünde evlatlarını da bir kul olarak yetiştirme şiarını gerçekleştirme çabası içerisinde olmaktadır. Her şey Rabbimize ait olduğunu unutmamalıyız. Allah'a ait olan bir mekanda, bir mülkte Allah'a ait olan biri olarak ona karşı saygılı ve onun emirlerine karşı gereken hassasiyeti gösterip ona kul olmanın mutluluğunu yaşamalıyız değerli kardeşlerimiz. Ve nasıl ki yaratılışımız onun emriyle gerçekleşiyorsa, ölümümüz de Yüce Rabbimizin emriyle gerçekleşmekte ve yapıp ettiklerimiz amel defteri olarak karşımıza çıkmakta. Bu da kulluk programımızın bir gereğidir. Programa gereği gibi uyuyor muyuz, uymuyor muyuz? Kulluk derken sadece aklımıza namaz, oruç, zekat, hac ve başlangıç itibariyle kelime-i şehadet gelmemeli. Elbette ki bunlar kulluk için önemli şiarlardır. Ama hayat nizamı olan İslam'ın her hali, bizim hayatımızın her aşaması Allah'a kul olan bir aşama. Yattığımız zaman Bismillahirrahmanirrahim deyip, evet, yaşatan ve öldüren Rabbimize kendimizi emanet edip, Bir uyku o ilahi ikramdan istifade etmeli. Eğer biz ona sığınarak yatarsak o uyku bile bir ibadet boyutunda. Günlük beş vakit namazımızı kıldığımız zaman, helale ve harama gereken hassasiyeti gösterdiğimiz zaman, kul hakkına girmediğimiz zaman, kulluğumuzun gereğini yerine getirdiğimiz zaman, işte bizim o günlük yaşantımız bir ibadet boyutunda büyük önem arz etmektedir. Evet, fıtrata mugayir hareketlerden kaçınmalı ve fıtrata mugayir yaşayan insanların bulunduğu ortamlarda bulunmamalıyız değerli kardeşlerimiz. O açıdan özellikle kul olmak bizim için gerçekten bir ayrıcalıktır, bir izzettir, bir şereftir, bir onurdur. Kişi sınırlarını bilmelidir ve bu güzel sınırlardan dolayı sınırları belirleyen Rabbine hamd etmeli. Yaratılış gayemizin kulluk olduğunu ayet-i kerimede geçtiği gibi Bismillahirrahmanirrahim. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaye ve memati lillahi rabbil alemin. De ki namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Yüce Rabbimiz yerde ve gökte ne varsa bizim için yarattığını ve bizi de kendisine kul olarak yarattığını belirtmektedir. Ve kulluğun sadece birkaç virt ve ibadetlerden ibaret olmadığı, hayatın tamamını kuşattığını unutmamalıyız. Kulluğun asıl modeli Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sahabeler, salihler, sıddıklar, şehitlerimizdir. Cenab-ı Allah bizi bunlarla arkadaş eylesin, bunlarla haşreylesin. Değerli kardeşlerimiz, biz bir aile bağları programının daha sonuna geldik. Yüce Rabbimiz kulluk programına hassasiyetle uyanlardan eylesin ve asıl özgürlüğü kullukta bulanlardan eylesin. Hoşça kalınız. Allah'a emanet olunuz değerli kardeşlerimiz.